İnebolu'nun tarihini size anlatmama gerek yok. Derinliğini şurada İnebolu gazetelerinde işte son yıllarda yazılar falan çıkıyor. Ne zamanmış? 25 Ocak 2020 İstiklal Yolu Tarihçesi diye bir şey yazı istemişlerdi benden. Şurada bir cümle paylaşmak istiyorum. Yani tarihimizi, hafızamızı tazeleme bakımından. Yani devletten o bölgenin insanın ne kadar çok alacağı olduğunu, ne kadar İnebolu kurtuluşu kapısı diyorum ben oraya. İnebolu'nun ne işlere yaradığını şu cümleyi paylaşmak istiyorum değerli hemşehrilerim. İşte anlatıyorum 6-7 günlük bir yol. Osmanlı dönemi 1907 yılında tamamlanan İnebolu-Ankara şosesi. Bu şekilde hızlanan ticaret Kastamonu ve Afgan'ı şuradan gidiyor. Osmanlı İnebolu İç Anadolu'da ilk karayolunun 860'lardaki ulaşım ihalesi hamlesiyle başladığını görüyoruz. İnebolu-Çankırı arasına öncelik verilerek dönemin ihracat ve ithalat merkezi olarak ve en kıdemli gümrük kapısı ve ticaret odası kuruluşuna da sebep olan bu karayolu ile Çankırı'nın kaya tuzunu bu güzergahla İnebolu'ya ulaştırılıp deniz yoluyla Rusya'ya ihraç edilmiştir. Ve 18 yaşında, bunu orada bir tarihçi araştırmacımız yazdı onu başka bir sayıda. Rusya ihraç edilmiştir. Gemilerin dönüşünde de petrol gaz yağı gelmiştir. Bunu yapan 18 yaşında Vehbi Koç. Böyle. Ankara'da işte bu şu şey Mühye köylerinde tuğla, kiremit tarlası, yani kiremit pişiren Vehbi Koç 18 yaşında Çankırı'nın kaya tuzunu tespit ediyor. Bu yol bittiğini öğrendikten sonra Rusya'ya kaya tuzu ihraç ediyor. Oradan da gaz yağı geliyor. Düşünün köylerdeki ışık, yani gaz yağının kullanılma değerini düşünün.
18
Hepsi varlık. Burada devam, burada cümle. Bu şekilde hızlanan ticaret Kastamonu Valisi Abdü Paşa'nın başlattığı 1907 yılında tamamlanan İnebolu-Ankara şosesi ile iyice hız kazanmıştır. Kurtuluş Savaşı esnasında ve sonrasında kurulan yeni cumhuriyetin tüm ihtiyaçları İnebolu'da ihaleye çıkarılmış. Hatta burada o tarihçi diyor ki bu defa 19 yaşında Vehbi Koç orada bir ilan görmüş. Askeriyenin şu potinlere çakılan kabara diyoruz değil mi?
Evet, kabara.
Kabara ilanını görmüş. 19 yaşında da bu ihaleyi almış Vehbi Koç. Öyle bir araç. İhaleye çıkarılmış. Çoğunlukla İstanbul'dan vapurla gelen her türlü eşya ve malzemeleri Ankara'ya atlı arabalarla 6-7 günlük bir yolculuktan sonra ulaştırılabiliyordu. İnebolu'nun kapısını düşünün. Yani Kurtuluş Savaşı'ndaki İstiklal Yolu önemini. Kurtuluş Kapısı İnebolu yakın gelecekte başkent olacak olan Anadolu'muzun, kaldı ki malum Kurtuluş Savaşı'nda Gazi Mustafa Kemal'le işbirliğine hep oradan kaçak elemanlar girdi. Yani İstanbul'dan karayoluyla başka türlü gelemeyenler İnebolu kapısından cephelere gönderildi. Bir sürü asker arkadaşları da dahil. Kurtuluş Kapısı İnebolu yakın gelecekte başkent olacak olan Anadolu'muzun merkezini imparatorluğun başkenti ile de buluşturan, burayı vurgulamak istiyorum. Yani
İstanbul'u Ankara ile buluşturdu.
başkent yakın gelecekte başkent olacak olan Anadolu'muzun merkezini imparatorluğun başkenti ile buluşturan önemli bir ticaret merkeziydi. İnebolu'nun önemine bakın. Yani Osmanlı başkentiyle
Anadolu'nun kapısı.
Cumhuriyet başkentini buluşturan kapı, en güvenli kapı. Cephane mephane o ayrı. İnebolu'nun o yiğitliği, birliği. 1800'lerden itibaren Rıfat Paşa vesaire diyor. İnebolu'muzun bu tarihi ifadesini de tekrar sizinle paylaşmış olduk. Yani bilginize ilave değil ama bilgiyi tazelemiş olduk. Yani önemi, oranın niye diyoruz? İşte son yıllarda İstiklal ve Kurtuluş'un kapısı İnebolu diyoruz. İşte o bölgede insanlarımızın hala devletten alacağı olduğunu vurgulamak istiyorum. Bir hatıra da
Bir türlü de alamaz. Bir türlü de alamaz alacaklar.
başka türlü uğraş ya temelli ne diyoruz? Ya dükkanı kapatıp hiç uğraşmayalım ki ona da hiçbirimiz hiçbirimiz gönlü razı olmaz. İşte nüfus böyle eridikçe ya İnebolu eriyip gidiyor üstadım.
Tabii.
Koskoca Kastamonu düşünün ya. Demin söyledim kaç tane ili içine alan il, üniversiteye rağmen havalan açıldı tamam. Üniversitede var. Efendim Ilgaz, üniversite hele oluşu, havalan oluşu, Ilgaz Tüneli yapıldı. Demek ki aşk iş olmadan kimse kalmıyor.
Kalmıyor.
Kimse kalmıyor. Şurada tabii üstadım okudu bakın. İnebolu Gazetesi 15 Temmuz tesadüf o berbat bir tarihe rastlamış. 2006. Bu gazete halen haftalık çıkıyor. Yeni İnebolu Kadir diye bir kardeşimiz. Kadir Bilim çıkarıyor. Ömür biter yol bitmez diyor. İnebolu yolu için söylüyor. Şurada da bakın. Uyu İnebolu uyu diyor. Burada. Şurada kırmızı. Bunu hep İnebolu her hafta kaymakamına da, valisine de, muhtarına da gönderiyorum. Aklımın erdiği tarihlerde. Yeni kaymakam geldi yine. Gönderdim. Abi teşekkür ederim dedim. Uyu İnebolu uyu. Uyuyor bölgemiz insan. Bir de bu var. Bir de bu var. Değerli hemşerilerim. Yani nasıl uyandıracağız?
Tabii başkan zamanımız olmadı. Bir zahmet kitabı okuyunca orada bir sahil yolu falan yapımı var. Genel müdürle olan, bugünkü Karayolları Genel Müdürü'yle olan mücadele var. Kapat şantiyeyi, gerek yok. Ya etme gitme genel müdürle kavgamız falan var. Yani bölgemizin insanı da şikayet paylaşayım. Çünkü dediğim gibi 65'ten beri hep sizler gibi bu işin içindeyiz. Bölgemizin insanı da ısrarlı olmuyor, talep etmiyor. Orada bırakıyor. Talep etmiyor. Kaldı ki ben geçen burada mı söyledim? Burada söyledim yine. Sayın Murat Bey de vardı. Ben bir gün darlandım. Demokrat Partili Hilmi Dura milletvekili abimiz beraber minibüsüm oldu. Ya Hilmi abi, orada da çok yetkili. Menderes'e rahmetli Adnan Bey de çok yakın mesai içindeymiş. Ya Hilmi abi, bari bir Karayolları Bölge Müdürlüğü'nü kurdursaydınız da Kastamonu'ya hala bugünlere kalmasaydı filan diye böyle biraz terbiyeme yakışır. Nihat Karol, Nihat abi öbür milletvekili de vardı. Mecliste sohbet ediyorum. Ya böyle böyle şu işe bak hala yol yol ana yollarla uğraşıyoruz deyince bana sessizce sevgili ACAR dedi. İnebolu'dan da Ali Gözlükoğlu diye mebus var 57'de. İnebolu oranın yerli bir tüccarı mebus o zaman. İnebolu'dan diyor 50-60 arası iki tane heyet, iki defa heyet geldi diyor. Demokrat Parti heyeti. İnebolu'dan yol yok, ulaşım yok. Sinop tarafına ulaşım yok, Cide tarafına ulaşım yok. İşte deniz ulaşımı var İstanbul ve diğer şehirlerle. Bir de şose olarak Kastamonu'ya, Ilgaz'a ulaşım var. Ankara'ya ulaşım var o günkü şartlarda. Dedi ki İnebolu'dan dedi iki defa heyet geldi 10 senede. İki heyette bizi il yapın diye geldi dedi. Yol filan isteyen yoktu ki dedi bizde. Emin olun. Vallahi de billahi de. Yani
2022'de ben Cide'den şeye kadar gittim, Trabzon'a kadar. Sinop'tan sonra bir yol var, bir yol var. Yani görmenizi tavsiye ederim.
Ya bölgemiz insanı böyle bu kadar.
Yok.
Yani bir yere nasıl değil böyle asılmıyor, yapışmıyor, bir yerde kalıyor.
Çok berbat ya.
Şurada bilmiyorum ona zaman gelecek mi?
Destekleyemiyor yukarıdan da. Destekleyemiyor, destek olamıyor.
Çalışan yok.
Ertuğrul sana şey bugüne de geleceğiz şimdi zaten. Bugün yine aynı. Ya ben şöyle bizim o günkü kuşak bizim o yani şimdi 65 Sayın Başkan doğru söylüyor.
65'te nasıl?
İşte o günkü Hasip İnanlılar vardı. Hani Tosun Ustalar vardı. Hüseyin Polatlar vardı. Yani onlar insanları böyle bir araya getiren Sorunları gündeme getirip olgunlaştırıp siyasetçilerin önüne koyan insanlar şimdi hiç yok.
Sözü sohbeti düzgün insanlar, evet.
O günün biliyorsunuz Akaydiyef Ticaret Odası Başkanı vardı. Böyle derleyici, toplayıcı, kucaklayıcıydı. O günlerde de birlik sağlanamadı. Ben sonraki bu Selçuk Bey, demin başkanım bahsetti. Selçuk Aslanlar filan Ticaret Odası Başkanı iken çok ümitlendim. Acaba bizden sonra kuşak onlar da birlik sağlayamadı. Şu anda yine aynı birlik sağlayamama hastalığı. Ne deriz ona? Hastalık mı deriz? Birbirini sevmiyor
Tutkunluk.
Tutkunluk yok.
diyemiyorum. Ama ben bu kadar yıl sonra çok sert mi olacak bilmiyorum.
Tutkunluk yok. Kopukluk. Tutkunluk yok.
Zaten
Kopukluğumuz
Hiç hiç hiç.
Bir Sivas, bir Karslı bir kuruma odacı olarak girsin.
burada da başka bir yazılarım var. Birlik beraberlik yoksunu, birlik beraberlik yoksunu.
15 sene sonra genel müdür orada. Sonra bak Sivas hayır, Kars.
Demin hani yatırım yoksunu dedik ya.
Dikkat et. Bizde yok öyle bir şey.
Batının doğusu yatırım yoksunu Kastamonu demiştim.
Bir seçime var.
Bu yeni kitabın adına birlik beraberlik yoksunu mu diyeyim dedim.
Şimdi şey diyor, yarın şey diyor.
Ya derler ki canım o senin keyfi görüşün. Biz birlik içinde değiliz.
Aşkın Hakim Kim?
Değiliz. Onu da niye değiliz? Onun da sebebini
Hakim Rıza Bey var ya, Hakim Rıza.
geçenlerde bir ha şurada.
Dedim adam hiç dedim bak.
Bunu en sonra isterseniz şimdi paylaşalım.
İlk defa girdim dedim kaç sene önce. Şu doğumda olsa doğum
Hasip Yılanlı'yı tanıyorsunuz
Evet.
1 milyar doğum.
Nihat Bey, değil mi? Yani Yılanlı ailesinin çok önemli bir ismi.
Şimdi neyse veriyorsun ya.
Oğlu Sait Bey, avukat kardeşimiz var. İsmail Hakkı Yılanlıoğlu rahmetli üstadımız, valim, iki dönem ÇKMP, Türkeş'in çok yakın mesai arkadaşı.
Evet. Evet.
Kocatepe Camii'nin ilk dernek başkanı, kurucu başkanı, bitinceye kadar da uğraştı, çalıştı.
Yapan.
İki dönem büyük bir üstadımız, abimiz.
Köylü olur.
Allah rahmet eylesin o aileden.
Ne yaptı?
Onun damadı Yavuz Bülent Bakiler var.
Devleken Ben ona ne diyorum biliyor musun? Tabii senatör diyorum ben.
Yazar, tarihçi, Sivaslı.
Hiç yok artık.
O da onların İsmail Hakkı Yılanlı'nın damadı.
Seçildi tamam yat.
Damadı.
Onlar Kars'tan gelme bunlar.
Sivaslı. Sivaslı bu şeyler.
Hayır, Türk kökenleri hep Kars şeyde.
Yavuz Bülent Baki Sivaslı yazar. Halen sağ, İstanbul'da yaşıyor. Orada vaktiyle görüşüyor. Allah sağlık versin. O bir kitap yazmıştı. Yıllar evvel okumuştum. Sonradan bu kitap demek ki yeni baskı çıktı. Bundan birkaç ay evvel bizim Refah döneminden milletvekili arkadaşlarımızdan birçoğu okumuş. Bana hemen beni bilgilendirdiler. Oradan bir sayfa var. Bunu sizinle paylaşacağım. Acaba sebep, bir sürü sebep var. Birlik beraberlik olma işini biz de hep sorduk. Yani bunun psikolojik mi, sosyolojik mi, biyolojik mi diye. Fakat biz oralarda Sayın Nihat Bey falan hatırlar. Yani Nihat Bey'e hitap ediyorum. O yıllarda bürokrat olduğu için, orada bürokrat olduğu için, o Kastamonu'da o meslektaşım olduğu için hitap ediyorum. Beni bağışlayın sizler. Şöyle kısaca hemen bu bir sayfadan beni haberdar ettiler. Ben de şimdi paylaşıyorum bunu.
Hasip Yılanlıoğlu anlatıyor. Yani damatları olan Yavuz Bülent Fatih'ler söyleşi yapmıştı. Hasip amca da gerçekten kütüphaneydi değil mi?
Evet.
Hayat.
Ayaklı kütüphane.
Her şeyiyle. Yaşamış o dönemi. Uyanık, Allah rahmet eylesin. 1930 yılları anlatıyor. 1930 yıllarda halk korkusundan cuma namazlarına bile gelemiyordu. Mahkeme altında Yılanlı Camii var.
Yasak.
3 defa para verip satın almışlar camilerini. Onu da bize anlatırdı rahmetli. Bir de Hüseyin Eroğlu vardı değil mi?
Evet.
Onda rahmetli yardım. O yıllarda hazin hatıralarımdan biri de şudur. Ben bizim Yılanlı Camii'nde müezzinlik yapıyordum. Camimizin bir de imamı vardı. Vakit namazların genellikle ikimiz kılardık. Ama cuma namazı için en az 3 kişi olmak lazımdı diyor Hasip amca. Cuma vakti girince kalkıp ezan okuyordum. Görüyordum ki 3. kişi yok. Kapının önüne çıkıp gelene gidene yalvarıyordum. Ya biriniz Allah rızası için gelin cemaat olup cuma namazı kılalım diyordu. Halk ürküyor, omuz silkip geçiyordu. Şimdi onun tabiri tabii, Kasım amcamın. Kastamonu bir gavur işgaline uğramış olsaydı, halk bu zulme karşı mutlaka direnirdi. İşte Maraş, işte Antep, Mantep direnirdi diyor. Ama diyor bak burada şunun altını çizmişiz. Ama kendi yöneticilerin zulmü önünde kan kusuyor. Kızılcık şerbeti içtim diyor, hiçbir şey de yapamıyor.
Korkuyor çünkü.
Bunu böyle bir zihinlerimize yerleştirelim. Yani bunu bir siyasi anlam falan da söylemiyorum ben.